Ben şöyle odaklanayım şuraya. Sen de bana yardımcı ol istersen çünkü bulmakta zorlanıyorum.
Tamam.
H harfini arıyoruz, tamam mı?
Yere mi düşürdük acaba?
Ben de öyle düşündüm ama göremedim yerde. Çünkü H harfini kullandık defalarca, değil mi?
Hı hı.
Horoz yazdık. Ha, benim ismimi yazmadık gerçi. Yok, burada yok. Enteresan bir şekilde yok yani. Araya falan mı kaçtı? Yerde de yok. Ha, bak. Sonunda. A. Ta. Şimdi ne buluyoruz? Çok güzel. Ta. T'nın yanına A geldi. P. Pu. Po oluyor. P'nın yanına O geliyor. P ile birlikte. Po.
O, O, O. Hı.
Po. Ama po. P. O olacak evet. O B. Bizim P'ya ihtiyacımız var. Ah, ta bot yapar onu. Po. Bak buradaki gibi.
Bakayım.
Şu harf gibi.
Tamam.
Neymiş o harf?
Böyle.
Nasıl okunuyor? Hı hı. P. Bak galiba burada bulduk. Ah. Ta. Pot.
P mı?
Ahtapot. T.
T, T, T.
T. Çok yaklaşıyorsun. Şöyle ortalarda bir yerlerde. Heh, bravo. Şimdi biz bunu buradan yazdık. A, ta, pot. Ama bunu bu taraftan başlatmamız gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Şuradan başlayarak yazabilir misin tekrar? Bravo.
Oldu.
Bravo. Bakalım bugün başka ne öğrenmişiz seninle? Tahta. Sence? Başlayalım mı tahtaya? Bence bizim antrenmanımız çok iyi gidiyor. Sence? Hoşuna gitti mi antrenman yapmak?
Evet.
Tahta. Çok güzel. Aferin sana. Ta.
Deneme ha.
Tahta. İçindeki harflere bak bakalım neler var. Tahta. Tah. T'nın yanına bir harf gelmiş. Onu ta yapmış. Onu ta yapan harf hangisi?
A.
Aferin sana. Evet. Sonra tah. Ta. İlk hece tah. Yani az önce arayıp da bulamadığımız bir harf vardı ya. Bugün de seninle çalıştık. Hemen ortasına gelen harf. H. Bakalım H'yi bulabilecek miyiz yine? Galiba saklandı yine bizden. Nereye saklandı acaba bakalım.
Ben bir gidip bakayım mutfağa ne oldu?
Hı?
Mutfağa bak. Ben bir ses yaptım.
Tahta. H. H yine kayıplarda. H neredesin? H yine kaçtı. Sen görebiliyor musun?
Hı hı. Hı.
Aferin sana. Ta. Ta.
Deme, deneme
Evet, yine ta.
Baba ne oldu?
Çok pencere açmışım, kapamam gerekiyor. Ona bak.
Niye?
Evet. Şimdi burası sol tarafımız oluyor. Burası sağ tarafımız oluyor. Biz yazı yazmaya başlarken nereden başlıyoruz? Sol taraftan başlıyoruz. Değil mi? Okulda kitaplarımızda, defterlerimizde yazarken buradan başlıyoruz. Aferin sana.
Hı hı. Tahta. Bravo. Çok güzel. Şimdi oku bakalım.
Tahta.
Çok güzel. Çok güzel ilerledik. Ben bu kelime oyununu çok sevdim. Hikaye yazalım mı hikaye? Hikaye. Ne dersin?
Hı hı.
Neden? Uzun mu geldi yine?
Hı hı.
Buraya yazmamı ister misin hikaye? Belki bize yardımcı olur.
Ödevden bir şey yok. Bak, sıkıldım mı?
Tamam. O zaman hortum. Burada hortum var. Hortum
Ne yapacağım?
yazacağız. Hortumdan bir tren yapıyoruz şimdi.
Ama bunu yazmaktan sıkıldım bunu yapmaktan.
Ha? Yapmaktan sıkıldın. Tamam. Ne yapalım?
Ablası yavaş yavaş sonlandırabilirsiniz isterseniz.
Tamam.
Yani ben karışmış olmayayım da.
Tamam. Hadi telefonumuzu kenara koyalım. Bence yeteri kadar çektik. Çok uzun oluyor.